Şu anda ee, caminin hemen önündeyim. Bak şöyle şu şekilde göstereyim. Şu şekil. Kanka çayımı içmiş durumdayım. Bak şu karşı evlerden birine gideceğiz, tamam mı? Buradan başlayacak, şuradan gidiliyor.
Evet sayın seyirciler. Şu anda şuradan ağrı yazdırıyor, yardırıyoruz pardon.
Uzatayım mı? Burası çıkıyor.
Tamam lan oğlum. Oha ebesinin nikahı. Ne yaptın oğlum? Uzadıkça uzuyor mu? <laughs> Evet sayın seyirciler, şuradan ağrı böyle gidiyor. Böyle şurada yol var. Sonra arkadan gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Şurada köy var. Oradan şu ormana doğru yol alırsak orada da o müsait bir yer bulup piknik yaparsa, bak şu dağın tepesini görüyor musun? Ama oraya kadar nasıl gideceğiz lan? <laughs> Arkadaşı görüyorsunuz.
Kim o?
Beni de görüyor musunuz? Ha?
Ha, görüyoruz sizi.
Ha tamam işte.
Şimdi Burak Yılmaz denen bir insan daha var burada. Şu direkler
Bir de Yiğit
İçine gitti değil mi?
var ya, şu direkler. Şu gelenlerin nerede lan bunlar?
Ha, ne oluyor?
Gelenler nerede? Şimdi Muharrem'in keli şu tepelere gideceğiz.
Şu tepelere gitmeye çalışacağız.
Sizi tepeleyeceğiz. Yani saçma sapan yap konuşmayayım ya. Koskoca Dolbaşı Doğa Kulübü'nün üyesiyiz. Resmi konuşmamız lazım. Yaptığımız işe bak ya.
Oğlum Fazıl nereye gidiyor? Yanlış yere gidiyor. Yanlış yere gidiyor.
Nasıl çıkıyor şu anda bir baksana ekrana. İşte ekrana bir bak lan. Nasıl çıkıyor? Ne ne gözüküyor şu anda?
Sen ön kamerayı mı kullanıyorsun?
Ha?
Ha. Orası gözüküyor işte. <laughs> Abi hiçbir şey görmeyin ha. Söyleyeceğim bir şey var.
Buradan bak, buradan direkt aşağı kopuyorum.
Şimdi ben hep kararlaştırdım. Köpek kovalasın tarafa kaçıyoruz. Herkes dolayacak mı? Toplum kaçıyoruz.
Hep kendini çekiyorsun ya. Hayır hayır öyle demek istemedim.
Evet seyirciler, su kaynağı bulduk.
Çek çek.
Çek çek su kaynağı.
on beş gündür su içmiyorum bakın bakın.
Aynen on beş gündür su içmiyoruz. Şuradan biraz su alalım. Çekiyor mu lan?
Ya video mu çekiyorsun sen?
Çekiyorum hadi.
Video mu çekiyor? Hiçbir şey çekmiyor.
Yaklaşık yirmi gündür su içmiyoruz. Su gördük ve için hemen.
Ben on beş demiştim, yalan olmasın.
O bizden beş gün önce geldi.
Oo, sen beş gün önce mi geldin?
Ben size sonradan buldum falan.
İşte çaktırmıyor.
Aynen doğru. Biz şu anda Lost oynuyoruz beyler.
Sonra.
Blok.
<laughs> Sopa çok kanka burada.
Hep yere bakarak yürüyoruz ya.
Topa çok almak isteyen varsa alsın.
Böyle
Oğlum köpeğe bir vursak kırılır la bu sopa.
Ne?
Oo.
Ben yakın mesafe girerim. Ok atarım.
O arkaya bakın.
Buraya geçince. Biz buraya mı inelim?
Aa, şunun güzelliğine bak. Aa! Şuraya bak. Şurayı çek lan, beni değil.
Aa topa çok güzel. Çamur yapar.
Evet.
Çamur lan.
Muharrem'in keli.
Hakikaten çamur.
Kuşların sesini duymuyor musunuz ya?
Bize bir şeyler oluyor.
Rahatlayacağız, rahatlayacağız. Oğlum biz doğa kulübü, doğa kirletiyorsun lan sen.
Video çekiyor mu?
Çekiyorum şu anda. Sen, oğlum ben şimdi video çekiyorum da birisi de şeylik yapsın, muhabirlik yapsın böyle
Güzel.
Video çekeni çeksin ha.
şurada şu var, burada bu var böyle.
Oğlum dalga geçerler ama ya, ben yaparım da.
Yok lan ne dalga geçecekler.
Şimdi öncelikle sağ taraftan geçecektik.
Oluştururuz. Bak bak. Şş. Kısa bir film oluştururuz, tamam mı?
Tamam.
Ama
Ve sahne sahne o cümleler de duyulur arada.
Aynen yani dalga geçilecek yerleri koymayın.
Sonra bunu bunu reklam şeklinde kullanırız. Yarışmalardan önce yayın atarız.
Aynen aynen aynen.
İsteyenler hani gelebilir diye.
He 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 güzel olur bak öyle şeyler yapın. Nasıl yapacağız anladın mı?
Aynen.
Münir sen
Sen birimiz spiker olsun anlatsın.
Ya bu zaten güzel şey videolar yapıyor.
Aynen birisi anlatsana
Aynen.
Sen de
da biz ciddi ciddi
Tamam tamam.
bilgisayardan anlıyorsun.
geziyoruz falan diye kısa film çekeriz.
Evet.
Ta, o zaman siz önden yürüyün.
Ciddi yok.
Ben de arkadan anlatayım.
Aynen aynen aynen.
Tamam. Hadi önden sen.
Sen de arada gözüküyorsun kanka. Gözük arada.
Merhaba arkadaşlar.
Aleykümselam.
Gölbaşı Doğa Kulübü olarak şu karşıdaki tepelere gitmeye çalışacağız.
Başkan sensin.
Abi
Evet.
İnşallah.
İnşallah.
Allah nasip ederse. Sayfamız belli. Ömer abi, Kamil, Muharrem, Burak ve Fazıl.
şu rotamız şu tepe bak. Bak şu tepe var ya.
Fazıl, Fazıl.
Merhaba deyin kamera.
Merhaba merhaba.
<laughs> Evet.
Merhaba.
Şimdi devam ediyoruz yavaş yavaş.
Beyler rotamız şu tepe var ya.
Yerler biraz ıslak.
Ya kendisini söylemedin ya oğlum ya.
Ee, dünden kalma.
Arkadaşlar ben şunu bir zaman
Dünden kalmış çamurlar.
Beni tanıyorlar zaten ya.
yiyordum. Nerede lan o? O burada.
Değil lan. Yerler biraz ıslanmış. Cumartesi günü yağmur yağdı malum. Gerçi cumartesi günü sabah yağdı ama bak şu, bu ne mesela? Baksana Kamil gel gel. Bu ne?
Bitki.
Kuşburnuna benziyor.
Bitki bitki.
Gel onu çekme, şu güzel bak. Gördüğünüz gibi. Ama ee, bakalım sertliği. Yaban elmasına benziyor ama bilemedik ya. Şunun ne olduğunu bilemedik. Kardelen diye bir teori attılar ama olamaz yani. Çünkü kardelen daha be bembeyazdır ve tek çıkar böyle toplarla çıkmaz genelde. Ee, Fazel öncümüz. Bakıyor nerede yol var diye.
Aynen.
Burak da
Simge.
simge taşıyor.
Bu da koruma.
Öyle kendi çapımızda bir şey yaptık. Ama
Ama hani sizi koruyor onlar.
ikonumuz oldu yani.
Aynen o şey sancağımız gibi.
Öyle diyelim. Hani
Değişik böcekler var. Şey, çiçekler var onlar.
şey okulda da vardı aynısı bu şeyin kenarlarında.
Ha, zehirli oldukları söyleniyor.
Ama yiyemiyoruz ya.
Yılanları yiyormuş.
Biz Bergaris gibi değiliz. <laughs> Yersek ölebiliriz.
Belgrisi.
Ya
Ondan sonra
Bak.
buradan direkt çıkarız abi ya. Şuradan direkt yardırırız yukarıya doğru.
Yosun. Yosun tutmuş görüyor musun? Kütüğe bağlanmış bir yosun gibi bir şey.
Ne var bu insanın?
sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu yaşadım. O köpekler o mesafeden görüyor, buraya kadar geliyor üşenmeden.
Ha.
Köpekler.
Ciddiyim. Onlar şey
Korkma abim, ben var ben. Ben ben olsam hiç merak etme.
Aşağı inek mi?
görürsün birazdan.
Oğlum çok büyük o
Ben Afgan.
Ha.
köpekler.
Unutma.
Birazdan görürsün. Ya ciddi ciddi ayağına kadar geliyor onlar.
Köpek geldiğinde zaten.
Oğlum beni bir defa ısırdı köpeği, ne diyorsun burada şey var. <laughs>
Ee, yine tanıyacak abi.
Bir şey inemeyiz ya.
Hala yaşıyor.
İki defa ısırdı oğlum, iki defa, ben korkmuyorum.
Şu yol neredeydi? Yol yol.
Şimdi ediyor.
Ya kanka.
Evet. Şu anda yola inmiş bulunmaktayız. Bayağı yor yürüdük yani. İleride de köpekler vardı önceden. Onları da geçtik. Şimdi buradan bir ee, şu taraflara doğru dönmeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi şu yukarı taraflarda yollar var bak orada. İnsanlar var.
Oradan yukarı çıkmaya çalışacağız.
Hani nerede ya?
Belki köylüyle biraz konuşabiliriz, sohbet edebiliriz. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz.
Gel la gel, nerede?
Bakalım. Hadi devam edelim.
Doğayı severiz çünkü biz doğadan geldik.
Doğadan, evet, doğayı severim.
Doğaların orada.
Oğlum doğadan ben geldim.
Doğacının.
Hocam insanın aslı toprak.
Bu da hep ben, hep ben, hep ben.
Evet sayın seyirciler, ayaklarımız çamur içinde.
Ayaklarımızı gösterirsen çamur içinde.
Bunu haberiniz olsun yani.
İki gün kurumamış.
Emin misin video olduğuna? Fotoğraf.
Aşağı indik yani.
Araba geldi.
Aa,
Heh. Eyvallah.
tamam.
Al.
Yolu takip ediyoruz. Burada bir şey var.
İçeride inek var, hayvan var ya, çok belli.
Kokusundan belli.
Sesi geliyor.
Kokusundan belli.
Bu kokuyu özledik beyler.
Ses de geliyor.
Size de kokutmak isterdik ama telefonun öyle bir özelliği yok.
Evet.
Köy kokusu lan. Egzoz değil, egzoz.
Tepede e, Sakarya'nın Sakarya'nın hemen aşağısında yapılan
<laughs>
Tezek kokusu.
e, o
Yaz. E, beyler kediler kavga ediyor da
Acayip acayip.
Evet sayın seyirciler, videonun bir sahnesini olsun.
göremedik. Allahu Ekber dağlarına geldik. Şimdi Allahu Ekber dağları olduğunu size ispatlayacağız.
Allahu Ekber!
Yankıyı duydunuz mu? Burası Allahu Ekber dağları. Allahu Ekber denilen her dağ bizim dağımızdır.
Hızlı hızlı gelmiş.
Evet.
Biz mükemmelsin ya.
<laughs>
Yol yol. Kanka şunu koparsana.
Hı? Bırak bırak kanki, ben bunu böyle seviyorum.
Ne yarıyor? Ha.
Bununla bütünleştim artık.
Oha, sopayla bütünleşen adam Sinan Ağa'da.
Sopayla çiftleşen.
Pek yakında.
Yok hocam, ee, şey matoz bölünme yapıyor.
Merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Ee, Gölbaşı Doğa Kulübü'nün düzenlemiş olduğu geziler. İşte böyle yapmacık değil kesinlikle. yüzde yüz doğa. Ve bizi izlemeye devam edin.
Ben Fazıl Ahmet Afganistan'da buraya gezmek için gelmiştim. Arkadaşlarıma geziyorum bu kadar.
Sen?
Öyle işte. Öyle işte.
Şurada bir tane trek gördüm sayın seyirciler. Bakın trek göstereyim size.
Gelmek istemeyenler yansın.
Trek, bakın trek var orada bir tane. Doğayla trekleşmiş.
Çok güzel giriş kapı olmadı mı?
Aynen trek.
Duygu herhalde.
yüzde yüz doğa. Evet, Gölbaşı Doğa Kulübü olarak sizleri bekliyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok zevkli. Kimse sıkılmıyor. Ve sadece geziyoruz. Ayaklarımız çamur olsa da devam ediyoruz. Yılmıyoruz. Sesim geliyor mu? Gölbaşı Doğa Kulübü. yüzde yüz saf. yüzde yüz güzel.
Gelmeyenlere yazık olsun.
Abi şuradan bakalım yer varsa.
Ömer abi.
He.
Ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyoruz ya? Devam ediyoruz.
Hacı sen o videoyu
Doğayı geziyoruz.
Düşüncelerin.
Arkadaşlar efendim. Buraya gelin diyor bak. Hadi gidiyoruz.
Arkadaş keşif yaptı sanırım.
Oraya gelelim. Ya.
Mantarın beş yüz çeşidi var.
Tuborg.
Lan!
Aa kusura bakma.
Ne yaptın lan?
Kameraman abi.
Kırıldı.
Aa, aa durak var lan.
Kaçıncı yüzyıldan? iki bin.
Çekin camiyi çekin, geldik.
Kaynak sokak. Arada kaynak yapmayın.
Beyler yirminci yüzyıldan kalma.
Durak.
Evet sayın seyirciler, şu an bir tandır görüyoruz.
yüzde yüz doğal.
Tam köy. İçine ekmeğini yapıyorsun atıp.
Hadi oturak ya, yoruldum ha.
Harbi yoruldum ya.
Hadi gel.
Ha dur.
Yapmayın şunu.
Ne yaptım oğlum?
Yapmayın şunu. Video çekiyorum ya. Bayağı dik bir yokuş.
Ekmek, ekmek arası yemek için nerelere çıkıyoruz?
Yani Muhammed Yiğit resmini çekiyor. Ve evet. Bizim okul orada işte. Hemen şu tarafta. Oluyor oğlum bana.
Evet, insanlar bize el sallıyor. Bu mallar ne yapıyor burada diyorlar.
Evet çıkalım, devam edelim beyler şu tepeye hadi.
Abi biz mal değiliz oğlum.
Hadi. Ama biraz daha tepeye çıkalım.
Değil mi?
Daha güzel olacak inşallah.
Hadi vallahi.
Şimdi benim burada ne iş var?
Oğlum.
Şurası kaldı. Oraya çıktıktan sonra tepedeyiz.
Hayır sen gelse sadece yuvarlanır.
Zirvedeyiz beyler.
Neyse üç ton üzerinden geçsin de görsün.
Zirve.
Hadi hadi ya Allah. Hadi ya.
Nasıl olsa öyle.
Aa şu kampüs şurada işte.
Ya koklayıp almayı biliyor musun canım?
Zirve, zirve.
O zaman taklit yapmayı
Sapanca Gölü hemen aşağıda fıstık gibi gözüküyor. Buradan aşağı yamaç paraşütü yapılır ha. Çok süper olur. Beyler bir dakika yavaş ya.
Bu ne? Ne yapıyorsun ya? Çekil önümden.
Oha mezar mı var orada?
İnsan gelmiş.
Ya bizden önce gelmişler, yürüyün ya.
<laughs> Dönüyoruz arkadaşlar. Önde oğlum işte.
Hedefimiz ay.
Sus lan. Burger King bulduk lan burada. Yok artık, burger buraya kadar gelmiş.
Yok artık. Yok artık. Burger King. Oğlum beş yüz metre beş yüz metre rakımda Burger King.
Aha burada mangal yap.
Rakı var lan bir de burada. Neyse rakıyı geç.
beş yüz metre rakı, rakımda.
Sakarya.
İnsan mısın misali?
Şurada bakın. Sakarya.
Birisi şu ayağa çıksın, onu tutalım.
Sakarya ayaklarımızın altında.
Hadi beyler selfie yapalım.
Ahmet Ali. Ha birisi ayaklarıyla çıksın, biz onu tutalım. Biliyor musun?
Çıktık beyler.
Çıksın tutalım. Böyle kollarını açsın çekelim.
Oğlum güneşi de engelleme.
Orada demedik ki
Şu an uçması çekecektim de işte. Durmaz oğlum ya. Evet.
Tırman.
Şu an hava biraz soğuk.
Sapanca. Yaylalar falan.
Değil lan sıcak.
Ya oğlum şey olarak aşağıda daha sıcak da rüzgar biraz soğuk yani.
Rüzgar olarak.
Yüksek olduğu için. Rakım biraz fazla.
Rakım fazlaysa biraz bana paylaş da ben de içeyim.
Her yüz metre, yüz metre, iki yüz metrede bir gidebilir.
Espri yaptı arkadaş.
Video çektim, fotoğrafı yaparsan üzerinden.
Yes!
Beni görmüyor. Evet. Tepedeyiz neredeyse, az kaldı.
Aynen.
Devam devam hadi.
Lan.
Lan hala tepe var. Sonsuz gibi ya.
Ya orası son ya.
Çıkın çıkın devam.
Şuraya bak. Help yazalım mı?
Ha?
Dur çekiyorum.
Help yazalım oraya.
Help! Help me!
Lan şu Ayşe Mayşe yazan burası mıydı? Neresi acaba?
Gözü bozalım.
Ha işte bak bizim kamp.
Ulan yılan
Evet.
Ama daha bitmedi.
malan çıkmasın.
Kampüs orada kaldı.
Çıkarsa çıksın lan yeriz.
Buranın sonu bitmiyor.
Hala çıkıyoruz.
Kanka yılan çıkarsa korkmayın. Hemen yakalayın yiyelim.
Biraz daha kaldı.
Aa yılan. Alsana.
Yılan, mağara.
Yılan yılan yılan.
Mağara nasıl korktun lan?
<laughs> Muharrem korktu lan.
Bir dakika bir dakika ya.
Ya ölmüş ölmüş.
Sağ sol. Yorulduk.
Aa bacayı.
Siz kimsiniz lan?
Burger King bulduk lan buradan.
Yok artık.
Yok artık Burger buraya kadar geldi.
Yok artık.
Ve Sakarya.
Burger King.
Yerden beş yüz metre yüksek.
Aa şurada çeşme
beş
Evet, güreş
var.
yüz metre rakımda Burger
dostları.
Abi.
King bulduk ya.
Rakı var lan bir de.
Oha Sakarya'ya bak.
Sınırları zorlamaya devam ediyoruz.
Yapma.
Burak.
Çek.
Derim.
Yetmedi ya. Yes.
Başka bulamazdık. Burada oturalım Yiğit bence.
Nereye, nereye gidiyor?
Yiğit önüne gidelim. Gözüme sok amına.
<laughs> İşte, alo nereye gidiyorsunuz lan? Gel buraya. Otur şunu. Ot.
Dur dur ileride güzel bir yer vardı ya.
Otur.
Açık alan vardı kanka, açık alan.
Oturmuş. Artistlik yapma.
Bağırma bağırma. Şuraya devam şuraya.
Şura.
Şuraya devam edelim şuraya.
Abi.
Kimin ya şu tamam işte.
Hı.
Abi.
Hadi bak. Bizim e, Gölbaşı Doğa Kulübü'nün özel dansı var. Onu yap.
Saçmalama.
Böyle şey
Evet.
Ne oğlum ben bilmiyorum onu.
gibi. Neden?
Al dans yapacağım.
Ver ver çek abi.
Dans
Tam bir manyak.
Kimse gelmek istemeyecek artık.
Ha?
Tam bir manyak.
Kimse gelmeyecek.
Evet, bu bizim Gölbaşı'nın özel dansıdır.
Yani böyle hareketler yaptıktan sonra gelmez tabii bana.
Bizim haberimiz yok.
Şey e, İsmail Göle, Güler vardı, Ercan Turcan vardı.
Kimse yanlış anlamasın. Sadece
Ramazan ayındayken bu bizim tayfanın özel dansı diye şey yapıyordu. Biz de onlardan çaldık.
Bizim dansımız artık.
İyi yapmışsınız maşallah maşallah.
Sen de yapsana o dansı.
Ben ilk defa böyle şeyler görüyorum.
Apache dansı oğlum bu Apache.
Niye Afgani Afganistan'da öyle danslar yok mu?
Yok ya siz çıkarmışsınız bunu.
Apache yok mu oğlum orada?
Ne?
Orada Apache yok mu?
Var da ya böyle değil yani.
E bizim Apache'ler böyle hocam. Biz Apache değiliz ama biz ee, doğal Apache.
Oğlum Apache'ler kendinizi benzetmeyin diye.
Biz biz Karadeniz Karadeniz ne ya?
Apache'ler.
Biz Kırız, Kızılderiliyiz. Kızılderililerin diğer adı Apache'ler.
Ateş yakalım hadi ateş.
Ateş yakıyoruz.
Yok.
Oğlum ateşi ne yapacağım? Gözünü seveyim.
Ateş ateş yok.
Bu
Ateş ateş.
Burada duralım.
Ateş.
Aa, Molotov kokteyli yapalım.
O orman yangınlarını seviyorum.
Sen biraz
O zaman gaz.
Oğlum acaba bu bulutlar nasıl
Bırak
Muharrem görme.
uçuyor lan?
Tamam ya bu yana.
ağzımıza bir şey koyalım.
Sok sok ağzıma sok.
Niye Muharrem?
Ne var acaba?
Şu an burada mekanımızda oturuyorlar.
Aa buradaymış.
Oturuyoruz, oturacağız. Gelecek fil.
Yuvarlak yap, yuvarlak.
Biliyor musunuz?
Oğlum ne yapıyorsun? Mıyız yiyeceğiz.
Diren.
Ne?
E bunu niye getirdik? Oturmak için mi?
O değil. İnşallah çatal aldınız bir tane.
Niye yakacaksın?
Yangın mı?
Çatal mı?
Yangın niye yapıyoruz?
Domatesi gibi çamurlu elle mi koyacağız?
Ha. Bisküvi misküvi var.
Spiker.
Tamam onları sonra açarız.
Evet. Çocuklar. O da ona cevaben sen ne zamandan beridir o tarla ekilen biçili kekele mekele dadanan bozalca boz başlıklı pis porsuksan.
Bilmiyorsan bile Ali Mehmet Ali'ye söyle. Abim böyle böyle dedi. Sen benim
Ben o zamandan beridir bu tarla ekilen biçili kekele mekele dadanan bozalca boz başlıklı por, biz pis porsun demiş.
O değil de o değil de fok, fok balıkları çok yalnız lan.
Sadece kaçsın diye. Ya Allah aşkına onlar var ya. Geniş aile bile yetersiz bir kavram. Bunlar sül aile yaşıyorlar. Sül aile. Gördün mü fok balığı?
Her gün her gün çıkmana gerek yok yani. Zaten iki haftada bir oluyor.
Ha, nasıl bir şey lan o?
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Dikenler illa gireceğiz lan. Gelin şuradan.
Tamam deriz oğlum, hemen veririz zaten.
Şu tarlaya bir tekele kekele mekele mekele.
Tamam mı?
Bu da tarlaya bir, bir kekele mekele mekele.
Yani iste ver yani. Başka kemerim yok de zaten. Pantolonum düşüyordu. Verir o senin kemerin çünkü.
Şu tarlaya bir de kekele mekele kekele mekele.
Tamam mı? İstersen şimdi.
O bir yan.
Hey! Bağırma lan.
Bağırma lan.
Tamam.
Oğlum yanlış anlıyor.
Bağırma lan milletin içinde.
Bağırma biraz fazla oldu ama.
Benim için önemli değil de.
Aa sopa istiyorum, sopa buldum.
Ne para oran?
Abiyi takip ediyoruz. Yapacak bir şey yok.
Adamlar iniyor be.
Ön akbaşım ben alacağım.
Dermişim, şaka yaptım.
Yani buradan yuvarlanmak nasıl olmaz ya.
Bana düştü düştü düştü.
Lan lan.
Başkan yardımcısı düştü. Sayın seyirciler.
Lan lan.
Çek lan. Ağzını işim aynı yerde ben de düştüm lan. Dalga geçtim çocuklar.
Çekiyor mu?
Kanka bak.
Şu an çekiyorum.
Sen yaptığın yerden gidiyoruz.
<laughs>
Ay, ya bu hangi inek buraya çıkıp tuvaletini yapar? Tam utanıyor mu insan içinde?
İnek değildir o ya. Koyun falandır.
Bence o bildiğin tra
İnsan içinde utandığı için değil mi?
Koyun ne kadar yapar lan?
traktör.
Lan lan lan.
Koyun yuvarlak olur oğlum. Küçük küçük olur.
Durun geçmeyin lan beni.
<laughs> Koyun öyle mi yapar?
Bana yardım edin oğlum, ben düşüyorum direkt.
O zaman koca o zaman koca ayak yapmış. <laughs> Aha.
Abi çok kötü düştüm ya. Belim gitti anasını. Bildiğin cart abi çok dik ya bu.
Ya benim yine şey çıkmış ya.
Araba mıyız biz?
Sen bence e...
Lan! Salak.
Bunu ayakta durmayı öğren artık bence ya.
Diyorum niye vuruyor bu?
Ya abi yapmayın ya ben.
Sanıyordu itirdim seni böyle herhalde dedim deneyecek.
Oğlum az yesene ya. Bu kadar çok yiyorsun.
<laughs> Salak.
Bu sefer arkandayım.
Ayak bağcığın gitmiş bağcığın.
Benim yok.
Oğlum bağcığına basıp basıp duruyorsun.
Ben inmiyorum ya. Abi bırak, ben düşüyorum ya.
Biz yardım getirelim buna.
Duramıyorum duramıyorum.
Hadi hadi.
Ayakkabı direkt kayıyor ya.
Foto çekeceğim bir dakika.